Dur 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 dur. Abicim çıkıyoruz. Gel şuraya çıkalım. Ver selam ver.
Ver. Sağ ol.
Ama sen ben seni çekiyorum hadi. Millet görsün.
45-40'te.
45 40.
Tamam sen söyle söyle.
Taşkın Teğmen konuşuyordu.
Ayağını birleştir. Ver selamı.
Arkadan al abi bir de. Arkadan da al. Jandarma.
Dön bana abi. Dön. Sağa dön. Selam dön. Selam dön. Selam ver. Selam. Abisi olarak sen de konuş.
Yaza sarıldım bir beyaza, öyle bir yar sevmişem hem oldu bu yaza. Havli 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 hey hey hey. Helal Taşkın.
Taşkın kardeşimizin askere gitme isteği vardı zaten. Biz de mahalledeki abileri olarak geçen hafta pazar günü Cumali kardeşimizin vesilesiyle Sarıyer İlçe Jandarma'ya götürüp orada bir günlük askerliğini yaptırdık. Bitiminde de jandarma üsteğmen olarak belgesini de aldık. Ya böyle kardeşlerimizi aslında sevindirip topluma kazandırmak güzel bir duygu. İnsanlarımız da duyarlı. Bu akşam da sağ olsunlar askerler eğlencesini yapıyoruz. Taşkın'ı mahalle olarak seviyoruz yani.
Evet. Evet, çok istiyordu. Allah razı olsun Göksal'da komutanımızdan. Bayağı bir yardımcı oldular, götürdüler, eğlendirdiler, geri getirdiler. Allah razı olsun. Çok istiyordu, çok seviniyordu.
Nasıl, mutlu oldu mu şimdi?
Çok, çok mutlu oluyor. Değil mi baba?
Eğlencesi de şu an düzenleniyor.
Evet. Evet, şu anda eğlencesini yaptılar yine arkadaşlar, Göksel işte komutanlar, mahallede arkadaşlar, Allah razı olsun, hepsi yaptılar öyle.